Aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam Kazım abi. Ya elektrikler gitti geldi abi ya. Bu modem internet kapandı, geri açıldı. Aleykümselam Murat kardeşim, hoş geldin. Bunu da bana ayır, ayırayım kardeşim.
Aleykümselam Mustafa, hoş geldin.
Ömer'in kuşlar içerideydi değil mi? Yukarıdaydı.
Aynen.
Çifte bunu bir satılmadı mıydı? O bu başka abi. O gitti, onu verdim. Onu kim aldıydı ya? O oyunluydu, bu oyunsuz. Aleykümselam, aleykümselam. on bir tane mi kuş kaldı? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane kalmış. Bu başka, bu oyunsuz abi. Aleykümselam.
Abi abi.
Hı?
Abi abi.
Hı. Şu erkek güzel ya. Hallederiz abi, önemli değil. Dursun, bir de onun için şey yapma, uğraşma. Mert çift markalı beyazla yanındakine ne yazacaksın? Bir buçuk. Çift markalı nerede ki?
Şunların ikisi de kardeş ha. İkisi de dişi çıkabilir bu arada. Yavru bunlar hiç uçmamış. Tamam takkallar. Şu takkalıyla şu mu? Çift markalıyla yanındaki hangisi? Şu çift markalı. Şu erkek. Bir tane de yavru al. Bak şu yavruları da güzel. Şu da dişi çıkabilir. Abi toplu sekiz. Kaç dedik toplu buraya?
Sekiz buçuk yol dahil.
Yol dahi sekiz buçuk. Dedi ki sekiz, sekiz bin abi yol dahi. Lan kağıdı yırtma lan. Arap diyor kardeşim yanar döner onlar. Öndeki dişi aynen. Şu ve çift markalı doğru mudur? Kaç tane kuş var? Baba on iki tane kuş var. Abi şu takkalı. Bunların, şunların ikisi kardeş zaten. Ha bir de şu. Abi bunları ayrı salmada göstereyim ben sana. Paçalar da bir çıksa var ya şu kuşların. Vallahi var ya beş bin lira.
Abinin şey
Ne?
bir ikisi yerine şey var.
Kazım abi otobüsün bilgisi gelmiş sana atıyorlar. Tek arabayı da on buçuk arabasına verdim. Başka da araba yok. E, yavruların ikisi de çift markalı. Aynı zaten kardeş ya, iki yavru, takkal yavru. Yazıyorum.
Hayırlı olsun abi.
Ha, bunları da bunlar Yarın alacaksan söyle de abi ona göre gönderttireyim. Yarın ne, ne zaman geçeceksen buradan söyle de ona göre çıkarttırayım. Ay. Oyunlu yok baba ya işlerinde. Geldi abi geldi. On buçuk akşam burada on buçukta çıkıyor, sabah altı mı beş buçuk mu yedi.
Yazdım abi sana oradan bak sen.
Sana WhatsApp'tan yazmış abi. Benim için fark etmez. Sen ne zaman istiyorsan abi.
Rica ederim abi. Son arabaydı. Başka da bugün Manavgat arabası yoktu. Bizim buradan tek araba Manavgat'a. Öğlen var. O da gece üç, iki buçukta gelir, üçte gelirdi. En son on buçuk arabasına verdim. Ankara Zincan'dan Ekrem Aktaş Limon. Yok abi maalesef. Tamam abi, o zaman pazar akşamı yine saat en son araba on buçuğa veriyorum. Aynı bu şekilde. Pazartesi sabah orada olacak şekilde ayarlıyorum. Kuşlar put gibi duruyor. Hasta mı acaba? Hasta kardeşim, boş ver. iki, dört, altı, sekiz, on tane kuş kaldı. Yok, uykuları geldi. Bir tane ızgara mı yapsak? Sonra saati denk gelir. Tamam abi o zaman. Yani pazartesi sabah altı, beş buçuk, altı, yedi o civarda inmiş olur. Şimdi otobüslerin tam gidiş saatini de belirleyemiyoruz abi. Çünkü kaptan yarım saat, bir saat mola veriyor. Kaptan yarım saat, bir saat mola veriyor abi. Beş buçukta orada oluyor bazen. Bazen yedide orada oluyor. Bazen altı buçukta orada oluyor. Şimdi trafik oluyor, işte kaza oluyor yolda, bir şey oluyor. Mecbur bu şekilde yapıyoruz. Hello Turkish Pigeon. Hello Nikil. Sony bin altı yüz doksan altı. Aleykümselam, aleykümselam abi, hoş geldin. İki takkalı bir perçemli, iki, üç düz beyazımızla birlikte iki limon sarı erkek yanar döner dişiler boz duman takka perçem erkek arkadaşlar. Son elimde on, on tane kuşum kaldı. Başka yok bugün. Tezgah kapandı. Mavi dişi var mı varsa ne kadar? Yok abi. Şu an tezgahta gördüklerim var, başka da yok. Aleykümselam abi. Sadece şu an tezgahta olanlar var. Harici yok arkadaşlar. bin lira tek takkalı. Düz beyaz üç yüz elli lira. Tek gönderimim yok. Onlarda dört parça, üç parçam kaldı. Tane tane üç yüz elli. No speak English. Otobüs var.
Kasko yok, muska var yanlış gibi oldu. Abi bir indirim be. Ne kadar indirim istiyorsun kardeşim? Öğrenciler gelmesin abi. <laughs> Ne, ne indirimi kardeşim? Son kuşlar. Ben de Ankara'dayım. Söyle kardeşim, bir rakam söyle. Ben de sana... Var var abi. Bura bitince hepsini göstereyim. dokuz yüz. Hangisine dokuz yüz kardeşim?
Bir kayıt olsun da.
Hangisine dokuz yüz? Hangi süt beyaz? yüzde elli indirim. Kardeşim dokuz yüz değil ki, süt beyazın tanesi üç yüz elli lira zaten. Canını yedim. Al sana indirim. yüzde yetmiş beşe varan indirimlerle. E tamam. Tamam. Üçüne mi dokuz yüz diyorsun? Tam yaz kardeşim. Üçüne dokuz yüz'ten. Yaz WhatsApp'tan. Güle güle besle. Sen de Miro yok. Yok kardeşim, Miro yok. Hangi beyaz erkek? Abi hangisi? Kim o? Ha şunda. Tamam, üç, üç yüz elli kardeşim. Şu erkek, şu erkek. Kazım abi senin WhatsApp kapalı herhalde, görmedim mesajı. Otobüsün numarasını da kaydet de kaybolmasın. Yani saat artık beş buçukla altı arası mı dedi? Beş buçukla altı buçuk arası. He, beş buçukla altı buçuk yedi arasında gelecek ama bir ara istersen. Tamam abi. O aramayı unutma aman. Belki yol sana nasıl yakınsa oradan da verebilirler.
He tamam abi. Ömer sarı erkeği de at bana. Benim beğendiğim erkek mi abi? Atayım. Şu erkek. Ah bir de dişisi olaydı abi. Vallahi uyguna da geldi ki takım iki bin. Abi sarı erkeğe de çıkar. Vallahi çok iyi kuştu. Manken gibi ya. Paça maça takımları çok güzel. Tüyü müyü de çok yumuşak. Orijinal bir kuş belli. Kiminse güzel beslemiş. Güzel bakmış bir de kuşa. Aleykümselam, aleykümselam. He tamam o zaman. Şazım abi sıkıntı yok. Erkek. Son erkek kaldı. Bak la beyaz dişileri dövüyor. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane kuş kaldı. Hüseyin Gazi. Boz Ayaz mı? Aleykümselam Murat abi hoş geldin. Arkadaşlar son kuşlar vallahi hani işiniz varsa şeyde geç saatte geç oldu. Beğendikleriniz varsa yazabilirsiniz. Yoksa kapatayım. Kuşlar da çok yoruldu, dinlensinler. Takkalı beyazlar benim kardeşim uçuralım. Abi vallahi takım takım bir buçuğa verdim en son. Yani tane yedi yüz elliye verdim. Ben bile kendim bin liradan aldım. Oyunlarını verdim. Bunlar bir buçuğa kaldı diye yani. O rakama kaldı diye. Dört tanesine üç istedim. beş yüz altına diğerinden oyunlulardan kaldı diye üç beş kuruş bir buçuğa çektim bunları. Satılsın diye. Gökhan Baba. Yoksa veririm kurban olsun.
İki beyaz. Tam beyaz takalar iki, iki tane de beyaz mı aldı? He doğru. Erkek dişi kardeşim. Vallahi baba İstanbul'a gö- gönderiyorum abi. Yani şu dişi gibi de diğerinin kardeşi zaten. Aynı birebir kardeşi. Şu erkek kesin. Şu da dişiye benziyor ama dişi mi erkek mi çözemedim. Yavru, yavru ikisi zaten. Kanat değiştiriyor. Baş iki, ikide mi üçte mi ne? Şu diğeri erkek de. Şu dişi ya büyük ihtimal. Dişil erkekli büyük ihtimalle. Yani ama net emin değilim. Baktım ama beyazda sıkıntı yani. Cinsiyet seçimi beyazlarda özellikle geniş fizikli kuşlarda. Daha yavru sana iki kanatta. Dişi ya ama yüzde yüzde seksen dişi. E, takım şu an. Paçaları yeni geliyor daha yavru ya. Yeni çıkıyor, tüyden çıkıyor. Tam bozu attım, onu yazmadım. İstanbul'a gönderimim var. Arkadaşlar şu dişi de yumurtladı herhalde. Ondan yoruldu. Şu dişileri kaldırayım. Bunları yarın çıkartırız. Beyaz paçalarına kadar. Bunlar kaldı arkadaşlar. Benden bir isteğiniz, arzunuz var mı? Son kez sorayım. Kazım abinin kuşları tekrar tezgaha atacağım. Bakacak. Kepez dişi kaç? Vallahi dişi mi erkek mi bilmiyorum. Dişiye benziyor ama o takıma bir buçuk dedim. Bin lira takka perçem erkeğe dedim. Üç beyaz bin lira olur. Üç beyaz bin lira olur. Arkadaki sarı da bin lira olur tek. Takım beyazlarına kadar bin beş yüz dedim abi. Takım olduğuna emin değilim bakın. Yüzde seksen dişi şu. Yüzde seksen dişi yavru olduğu için hani belli değil daha. Ama yüzde seksen dişi. Boynu boynu çok ince. Şu erkek zaten. Takım bir buçuk. Bana bir tane beyaz diş yok abi, beyaz dişim <clears throat> maalesef. Ha, şu yavru dişi çıkarsa o yavru. Atayım abi, hayırlı olsun.
Biz biraz daha kalmış gibi.
Aha.
Onur mesaj attı mı? Erhan abiyle konuşmuş mu? Bine çıkar, çıkmaz abi. Dişi abi, bence de dişi ya. Onur. Dumanlı kanadı alan Onur var ya bizim Serter.
Biliyorum.
Erhan abiye yazacaktı, yazmış mı? Onun yarın kuşunu göndereceğim mi?
Şey yazdı onu kutuda gönder yazdı Onur abi.
Ha, onun kutuyla mı gönder yazdı?
He, ben alırım dedi.
Tamam. iki dört beş. Değil. Oyun kuşu abi. Kostüm değil. Son olarak burası kaldı. bin, üç bin. Toplu. iki, dört, beş kuş. üç bin. iki tane de şeyler kaldı. Gerek yok. <clears throat> Arkadaşlar üç beyaz bin lira yazdım. üç beyaza bin lira yazdım. Şu da bir. Bu da bin lira. Bunları ayırdım. Varsa buraya da bin lira yazan güle güle beslesin. Yoksa bunları da kaldırdım. Bugünün son kuşlarıydı. Bu da ikinci yayınımız, elektrikleri gittiğinden dolayı. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Benden bir isteği arzusu olan varsa yazabilir. Yalan dünyada.
Kazım abi koşturuyor.
Ne oldu şu yanar döner takkalı, şu boz dumanlı sonraki aldı. Şu beyaz dişi. Şu Allah. Erkek. <clears throat> Kazım abi bunların hepsi senin. Şunlar kardeşti, dumanlılar takım zaten. Dişili erkekli. Onları antrenmanlayacaksın. Şu yavrular hiç uçmamıştı. Şu yeni yeni gelmeye başladı. Şu boz dumanlı bilmiyorum, oyunsuz. Yanar döner takkalıya güzel bir erkek bağlarsan. Bildiğim kuş abi.
Bildiğim kuş. Ondan sonra şu benim uçurduğum, nerede la o? Ha, burada abi. Şu benim uçurduğum ala üç dört iki üç dört güzel kendini sıkmaya başladı. Onu da uçurursun. Şu boz dumanlı yarım kaldı. İdman istiyor. Uzun zamandır uçmuyor. Uzun zamandır uçmuyor. Kanatlar yeni geldi zaten. Antrenmanlarsın. İki tane boz dumanlı kirli de kardeşleri ben de uçuyor. Onlar, şu diğer boz dumanlıyla da kardeş. Yanar döner de güzel bir damızlık dişi. Beyaz da uçuyordu, antrenman istiyor. Beyaz dişi de antrenman istiyor. Rica ederim abi, güle güle besle. Aynen abi. Erkeğe onun damızlık şey, erkeğe uçuyordu onun. Bunu yumurta felci geçirdi, yumurtladı, kanatları tutulduydu bunun. Ben de içeri attıydım. Erkeğine sattım, erkeğe hazırdı. on dört on beş tane üç metrelere giriyordu. İki eline de uçup oynuyordu. Dört taklayla yirmi yirmi beş metrelere buluyordu. Abi geceniz güzel olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı geceler abiler. Sen de abi dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz abi.
Şunu atsana sen.
Hı?
Ya gelmesin.
Şunu ben atayım mı? Attım. Hadi Allah'a emanetsiniz abi.